Milyonlarca kişinin maaşını doğrudan etkileyen yeni dönem asgari ücret hazırlıkları resmen başladı. Ekonomik dengeler, enflasyon oranları ve refah payı gibi kriterlerin temel alınacağı süreç öncesinde taraflar ilk kez aynı masada buluştu. Toplantının iki bin yirmi altı yılı asgari ücret süreci için yol haritasının belirlenmesinde kritik bir rol oynaması beklenirken zam oranı için ihtimaller de vatandaşın gündeminde. Türk İş İl Temsilcisi Osman Korkmaz, iki bin yirmi altı asgari ücret tespitine ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Korkmaz, asgari ücretin otuz beş bin liranın altında olmaması gerektiğini söyledi.
Temsil konusunda eşit olursa, şimdi beş tane işveren, beş tane hükümet yanlısı, beş tane işveren, e, işçi temsilcisi. E, onların verdiği karar her zaman dedikleri oluyor. Ama eşit şekilde temsil hakkı olursa, e, oraya gelen işçi temsilcisi olarak Türk İş'imizin e, eylemleri, ondan sonra verdiği veriler değerlendirilirse katılacaklarını söylediler. Tabii ki biz geçen yıl e, iki bin yirmi dörtte enflasyon yüzde kırk dört nokta doksan üç olduğunda en az yüzde kırk beş asgari ücrete zam gelir diye düşünmüştük. Ama maalesef yüzde otuz gibi bir e, iki bin yirmi beşin enflasyonu öngörülerek yüzde otuz verildi. Ve bunu Çalışma Bakanımız, Cumhurbaşkanımız e, enflasyonu ezdirmedik gibi böyle beyanları bulundu. E, bizler geçen yıldan zaten asgari ücretin yüzde on beş alacağı var. Bu yıl tahmini enflasyon e, Merkez Bankası'nın dediği gibi yüzde yirmi yedi, yüzde yirmi sekiz asla değil. En aşağı yüzde otuz üç, otuz dört olacak. Bizler en aşağı asgari ücretin otuz beş bin lira olmasını istiyoruz. yedi milyon asgari ücretli aileleriyle beraber en az yirmi milyon kişiyi ilgilendiren bu konuda özellikle ekonomi yönetimi. Bakın e, bu insanlar gerçekten çok zor durumdalar. E, o kadar zor durumdalar ki inanın anneleri babaları destek olmasa hayatta kalamazlar.
Ev sahiplerine asgari ücretliye kira artışı konusunda insaflı olması çağrısında bulunan Korkmaz, ekonomi yönetimi asgari ücretin iki katıyla on beş gün geçirsin, verdikleri orana razıyız dedi.
Buradan ev sahiplerine de e, bir ricada bulunmak istiyorum. Tamam, e, Allah'ım sizlere bu imkanı vermiş ama birçok ev sahibi şu anda asgari ücret artsın da işte asgari ücretle oturan kiracılarına hemen o oranı yansıtayım gibi düşünceleri var. Yani el insaf diyorum. Yani bugün asgari ücretlimize on bin lira zam gelince asgari ücret ev kirasına da on bin lira gibi zam yapmak zaten e, geçim sıkıntısında olan, zor durumda yaşayan asgari ücretliyi iyice zor duruma sokuyor. Hani bu konuda yetkililerimizden anlayış bekliyoruz. E, asgari ücretlerimizin insan onuruna yakışabilir bir ücret almalarını talep ediyoruz. Geçen ayki toplantımda şöyle bir şey demiştim basın açıklamamda.
Vekillerimiz olsun, ekonomi yönetimimiz olsun, inanın on beş gün. Şu anda asgari ücret yirmi iki bin yüz dört lira. Kendilerine iki katı para verelim. Eğer kırk dört bin lirayla on beş günü geçirebilirlerse biz artık devletimizin veya iş adamlarımızın belirlemiş orana hiç itiraz etmeyeceğiz. Yani öyle e, tabandan e, sıkıntıyı yukarıya götüremeyen e, iktidar vekili, hükümet e, vekillerimize de bunu özellikle rica ediyorum. Yukarıda inanın var ya, bu yedi milyon asgari ücretlinin nobalını diğer tarafta ödeyemeyiz. Gerçekten çok zor durumdalar. Ee, hani açlıktan kimse ölmez, açız deniyor da. Ama kesinlikle çoluğu, çocuğu artık onlar geleceğini düşünemiyorlar ya. Ee, evlenme, asgari ücretli bekar insan evlenmekten korkuyor. Evlenen insan çocuk yapmaktan korkuyor. Çocuk yapan bir çocuktan fazlana bakamam diye korkuyor. Onun için insan onuruna yakışabilir ücret istiyoruz.